Arkadaşlar. Arkadaşlar ben ben P K X'e girdim ve yani ne zaman canlı yayın dedi. Ben birazdan dedim. Ondan sonra bir parkur yaptık falan. Ondan sonra canlı yayın açtım tabii ki sizin isteğini, siz istediğiniz için. Aslında tek ne açacaktım ama sonra açacaktım. Yani bir an istedi diye falan açtım. Bir an şimdi geldi zaten. İsmi mavi olduğu için ay. İsmi yani moderatör olduğu için ismi mavi olduğu için görebildim. Şimdi ben yavaş yavaş odamı toparlıyorum çünkü odam dağınık biraz. Biraz ama arkadaşlar ben fazla neyse. Gerçekten bu nerede? Bunu al. Benim dün kuzenim şey vermişti ya arkadaşlar. Oyuncak mı ne? İşte. Bu ne? Kafası dönüyor. Ben bunu at atarım ki. Anne. Vermiş gibi yaparım. Derim ki derim ki al senin olsun. Ben sana aldım. <laughs> Neyse. Ama beğenmedim. Beğenmediğim şeyi niye beğenmiş gibi yapıyorum. Ha, ama kuzenim ismi için güzel böyle çok güzeldi. Arkadaşlar ben dün Toy Box açtığım için motor gibi bir şey çıktı. Motor, ay Toy Box diyorum. Kinder açtım. Kuzenime kuzenim onu, o deniz kızı çıkmıştı. Deniz kızını bana verdi. Benim ki biz zaten o bana çıkmıştı. O bana çıkmıştı. Ona da şey çıkmıştı arkadaşlar. Ses kaydetme cihazı değiştik. Ve onu bana veriyor yani. Düştüğüm şey oldu. Bir dakika. Bir masanın üstü birazcık dağınık. Birazcık. Birazcık ama. Ben ödüm koptu. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi kitap kitap e, <sighs> neyse söyleyemedim. Ha, Türkçem bitti neyse. Boş ver. Şimdi bu bu kitaplarımı sağ taraf yerine sol tarafa koyacağım. Çok iyi fikir değil mi arkadaşlar ama? <laughs> Deniz taşıyıcı.
Kara Yakalım. Bu deniz taşıyıcı. Bir dakika. Bir dakika bakacağım. Size. İlgileneceğim daha doğrusu. Tam tersini yaptım ya, daha güzel oldu. Şey var. Biyo, biyoloji. Bir dakika arkadaşlar. Beni seviyorsanız bir bekleyin. Ve abone olun. Hı. Bir dakika arkadaşlar. Çok az kaldı. Çok şükür bitti. De koyamıyorum. <laughs> Sığmıyor ki. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah. Heh, tamam. Güzeldi. Çok şükür. Tamam. Bu daha güzel oldu. Bu nereden çıktı? Oh, yoruldum. Tamam. Tamam. Oldu ya. Oldu. Bir dakika. Oldu evet. Tamam. Çok şükür hallettim. Benim kadar yapana kadar. Neyse. Hoş geldiniz. Bir dakika arkadaşlar. Bakacağım hemen. Bir dakika.
Tamamdır. Neyse. Şimdi dört kişiyiz. Hoş geldiniz. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Bir abone artmış. Dün dört binde çok sevinmiştim ama şimdi düştü. Artmış. Dün dört binde çok sevinmiştim ama şimdi düş düştü arkadaşlar. Ha, gerçekten hani çok üzüldüm ya. Arkadaşlar isimleri çok uzun oldu. Tek tek yazamıyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz. Evet. Hoş geldiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün dört bin olursak bir kişiye Pams vereceğim. Pams çekilişi iptal oldu arkadaşlar. O da sizin yüzünüzden. Çünkü siz abone çıktığınız için tam altı yüz abone gitti ve bot kullanmadım arkadaşlar. Ben dediğim gibi botun ne olduğunu bile bilmiyorum. Yani abone olun arkadaşlar. Gerçekten bugün bir dört bin olalım. Gerçekten hayalim ya. Hayalim dün gerçekleştirdiniz ama hayal kırıklığına uğrattınız gerçekten. Hani beni çok üzdünüz. Gerçekten. Biraz daha daha önce yazdıklarıma bakar mısın? Bir daha yazmayı düşünüyorum. Yeni gelen Beş, ben hala çok üzgünüm çünkü olay için. Evet. Benim, ben ona verdiği hediyeleri geri vereyim mi? Çünkü bundan çok güzel hediyeler çok fazla. İstersen sadece bulup bende kalsın, diğerleri vereyim Beloş'um. Hayır. Evet arkadaşlar, ben pamuk çekişi yapacağım. Arsalar derken. Arkadaşlar ben e, pams çekiliş yapmayı düşünüyorum. E, şimdi çarkları, çarkları boşaltacağım. Hepsini sizin yüzünüzden abone çıkmışsınız. Çok üzüldüm, ağladım arkadaşlar. Gerçekten üzüldüm. O çark arkadaşlar döndüreceğim bugün ama beş bin olursam gerçekten hani gerçekten çok üzüldüm. Hani kafa yedim, dedim ki ne oluyor? Ne oluyor dedim. Şu en baştan bir boşaltayım.
Prensesim üzülme, ben bilmiyorum ki bin değil beş bin olur. Evet arkadaşlar, ben kreatör olmak istiyorum. Gerçekten yani beni çok üzdünüz. Ben kreatör olmak için beş bini bekliyorum. beş binde zaten başvuru direkt yapacağım. Zaten direkt yapacağım. Ailem zaten izin veriyor. Gerçekten çözemiyorum gerçekten ya. Şimdi canlıyı kapatacağım. Pump çekişi diye açacağım. Arkadaşlar. Bir dakika. Pump çekişi diye açacağım. İnşallah dört bin olurum. İnşallah. Tamam. Bekleyin. Bilgicim yirmi abone vermedin. Abartma ablacığım. Kanıtları göndermedin. Onu söyleyeyim. Şimdi ben Palms çekişi diye açacağım arkadaşlar. Tamam mı? Palms çekişi diye açacağım. Tamam mı ballar? Palms çekişi diye açacağım. Ondan sonra Palms'a baş.